Güzel olacak.
Mete! Ataya selam ver.
Selam.
Bu kafamıza gelmesin.
Bir anda
Arkadaşlar az önce Buğra'nın olduğu yere binmiştim. Şöyle şu köşeye çıkarıyorlar böyle.
ben bindim lan oraya.
Sağa çıkarıyorlar.
Hayır vardı Buğra'nın olduğu yere. En orta.
Arkadaşlar çok korkutucu. Sakın siz e, biz olayın demeyin. Binmeyin buna. Bu kadar. Buna binmeyin. Aşırı korkutucu. Buna binmeyin. Kesin binmeyin. Buna binerseniz iş bitti. Mete şu an hava atmaya çalışıyor. No reaction yapmaya çalışıyor. Ama birazdan olacak biraz.
Bekle Mete bak. Birazdan Mete en tavana çıkacak.
Sen e, köpek balığı şeyine mi bineceksin?
Biraz havayı göstersene bir tavanı şurayı göstersene bir.
Evet.
Ha, ben de köpek balığı.
Arkadaşlar birazdan şuraya kadar. Arkadaşlar kaza! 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 İyi ki bilmemişiz.
Allah'tan biletim bitmiş lan. Allah'tan ya.
İyi ki bilmemişiz. Allah korudu lan.